Güzel bir oyun diye duydum. Ee, evde tek başınanın artık kimin başına ne geliyor hiçbir fikrim yok. Episod'dan başlayalım. Bu geri kalan bütün episodlar kırk beş lira mı ne? İlk episod bedava. Her episodun oynama süresi yirmi dakika sürüyormuş. Ee, lütfen diyor işte şey yapın diyor. Psikoloji korkuymuş. Yani psikolojinin üzerine oynayan bir korku veriyor. Kısa hikayelerden oluşuyor. Ve kim birinin hayatta kalması lazım diyor. Hayatta kalmalı. Psikolojik korku oyunu yani. Birbirlerine etkisi var mı bilmiyoruz. Evde tek başına filmini izlediyseniz ondan biraz örnek alabilirsiniz. Fragmanını izlemiştim, oradan görmüştüm. Valla bilmiyorum başımıza neler gelecek. Hadi girip bakalım ya. Ses ayarı ıvır zıvır hiçbir yerde bir şey yok. Bir kontrol edeyim. Yani ya bizim başımıza bir şey gelecek, hayatta kalmaya çalışacağız belli bir zamana kadar, ya da yan komşunun başına mı bir şey gelecekti? Öyle bir şey. Bir şey vırı vırı boş boş şey konuşuyor ya. Hırsız mı girecek lan acaba? Aman koyayım. Kapa şunu ya. Kalk bakayım. Diyor her sabah e, sekizde uyanmam lazım diyor. Abi oyunda şey yok. Ayar yok yani. Sensitivity ayarı, hiçbir şey, ses kısma. Çok kolay, çok kolay bir şey ama onu bile koymamışlar. C T R L ile eğiliyoruz. Shift. Az önce ben zoom attıydım bir yere ama. Ne oldu lan?
Hmm.
Ev ödevi yapıyorum diyor ama çok açım. Ee, sonra hani yapayım dedi. Ev ödevine bak amına koyayım. İlkokul beşinci sınıfa mı gidiyoruz? Çizim kitabı mı o? Pizza sipariş edeceğim dedi. Ha dur tekrar şey yapalım. Direkt düz yaz amına koyayım. Biz erkek miyiz kız mıyız? Bu önemli. Oh. <laughs> üç yeni mesaj. E S C ile mesajlara bak. Ne diyor? Dondurucuyu sipariş et, bir şey e, almana gerek yok diyor. E, bir şey sipariş etmene gerek yok diyor. Piz, dünden kalan yemek mi varmış? Öyle bir şey dedi amına. A, C ile eğiliyoruz. E, C T R ile. He, tamam. Niye eğilmeyi verdi bana ya? Ne alaka? Ha. Ne alaka böyle bakabiliyoruz? Ha, böyle gözükmüyor. Böyle bakıyoruz. Ha, alttan açıp bakıyoruz. Ne alaka? Niye böyle bir şey eklemişler lan? Oyunun sesini biraz arttırmak gerekebilir.
Amına koyayım, masum çıkmıyor buradan. Hayır. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Bağırırsam sağır olursunuz. Biraz kısayım sesimi. Çığlıklı bir şey olabilir çünkü. Niye köpek avlıyor? Yandan da göremiyorum ki. O ne lan? Dayı hayırdır amına koyayım? Sen bizim mahallede kime şekil koyuyorsun ha? Abi erkeksek farklı, kızsak farklı. Erkek çocuğuysak no problem. Çıkarsın eline bir şey alırsın, hayırdır amına koyayım diye bir şov yaparsın. Amına koyayım, dondurucuyu açacaksın sadece. Oh göm. Ah bir susamışım ya. O aç köpek. Çöp yok mu amına koyayım? Neyse buraya at ya. Anamız var bizim. Şimdi dur. Şuraya fırlat. Kapat. Isıtıcı var mı ısıtıcı? O lazanyayı soğuk soğuk yersin gerçi, bir şey olmaz. Hiç hayatımda yemedim ha. Çok soğuk diyor aynen. Fırına mı koyacağız? Aa direkt koydu. Ee, ısınsın alırsın diyor. Abi çöp yok mu bizim evde? Yok galiba. Hala çok şey diyor. Kapı gitti mi? Amına koyayım, kapıyı kapat. Dur bakayım. O dayı kim? Ne ayak? Dur o pişene kadar bir dayıya bakacağım ben. Ne oldu? Köpeği sıçtı. Gitti mi? Köpek mepek. Abi kapını kilitlesene gerizekalı herif. Yukarıda çal şey yapıyorsun. Alttan girecek biri. Nasıl diyeceğim? Televizyon izlerken yemek istiyormuş beyefendi ya da hanımefendi. Kimiz oğlum biz? Cinsiyetimiz ne? Ona göre hitap edeceğim ya. Ee, televizyonu açmadık. <laughs> Elimde pizza şeyle lazanyayla aç şunu. Aman Allah'ım. Çok lezzetli. Lan. Ananı sikerim. Onu görmeyeceğimi mi zannettin? Hiçbir şey yokmuş gibi. Vallahi biri çıktı yukarı. Abi ne yedim be? Midem bulandı amına. Ağzını sikeyim senin. Hala yiyor amına koyduğumun açı. Bitirmemiz lazım bence ses bug'a girmemesi için. Ay, sinir oldum. Ye bitir şunu. Yukarıda biri var.
Bunu mutfağa götürelim. Bakacağım Oliver'ım. Bekle şunu bir mutfağa götüreyim. Evde biri var bu arada. Yani psikolojimiz bozuk değilse, bir sorun yoksa evde yüzde doksan dokuz biri var. Ne yazmış bu? Sana söz veriyorum dostum, bir planım yok, hani bir şey yok. Ee, hadi gel diyor, takılalım diyor. Hani ev boş ya. E, WhatsApp brother tarzında hani partileyek diyor. Mekana gidek diyor. Nasıl zoom atıyorduk lan? Zoom atma var mı? Tüylerim diken diken oldu ama. Ya bir dur Oliver, sıçtırtma bacağına. Okay bro, takılırız diyor. Işık yok mu abi burada? Silah milah yok mu abi oyunda? Amerika'da yaşıyoruz amına koyayım. Bireysel silahlanma var, al. Oğlum lan. E temiz ev. E biri çıktı yukarı. Rüya ama. Bakacağım hemen. Çok çok önemli bir şey değilse. Kapımız açık, o kapı kapalıydı. O kapı kapalı. Abi buradan girmiş yavşak. Sadece köpeğini gerdi, bir şey olmaz. Ha. Şimdi ev ödevimi bitirmem lazım. Abi lazanyanın yerini düzgün koymadığım için oyun ilerlememiş. Şimdi etkileşim girdi, bir şey çıkabilir. Ev ödevimizi bitirmemiz lazımmış, hadi. Gerçek hayatta hiç yapmadığım bir şeydir. Kapasana şu kapıyı ya. Aha kapat kapat. Ne gereği var abi germeye. Burayı da kapat. Odada biri yok değil mi amına koyayım? Anne ödümü patlattın ya. İçeriden salondan oh be diye bağırıyor. Çok korktum. Ne bağırıyor lan? Hala bağırıyor. Gol diye bağırsa on iki otuz sekiz akşam. Ne diyor? Ödevleri bitirdim diyor. Neredeyse beş saat mi harcadım? Ne, kuantum mu çözüyorsun am? Profesör olacak bu. Belli. Lokman V iki yetişiyor. Annemiz mesaj atmış. Ne demiş? Ee, çok geç kalma, geç saate kalma muhabbeti yapıyor. Bütün kapıları kapattığımdan emin olma. He, dur. Ha, gelirse gece biri sikmesin diye odanın kapısını kapattığından emin ol dedi. Bir evi kontrol ettim küçük. Gereksiz bir kontroldü ama olsun.
Ee, çok susadım, kalkmam lazım diyor. Gece saat bir on altı. Abi iki, iki şişe su içtim ya. Tuvalete kalkmaya gitsen anlarım da yani. Bizim anamız babamız niye gelmiyor abi? Hiçbir sikim görmüyor. Evet gelmemişler. Ne bunlar? Me- İkisi de mesai için mi kalıyor? O fare mi lan? Ha? Olay mı var? Niye böyle bir müzik çalıyor? Yarrağı yedik. Ya da al amına koyayım, bununla gidelim. Parti var bir yerde ha. Lan. Lan televizyonu kim açtı? Neyse siktir et. Oğlum eve biri giriyor ha. Takılıyor yani biri evde. Abi var ya bir şey çıkarsa önüme zıplarım yerimden. Ama hazırladım kendimi. Bilmiyorum. Koridor bu kadar geniş miydi ama? Oh guluk guluk içe içe geliyorum. Çok susamış eleman. Annem. Ha? Ha bilmem ne. Miles e, bu kapıdaki de kim? Hangi kapıdaki amına koyayım? Lan. Bizim kapıda mı? E, bakayım. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Biz anacım öyle çok korkutucu diyor. Camdan bak diyor. O, ben kol- polisi arıyorum diyor. K- kapıları odanı kilitle diyor. Saklan diyor. Endişelenme diyor. Ne oluyor amına koyayım? Dayı. <laughs> Kapıyı açtım. Ananı sikeyim. Bu çocuğu. Ne diyor sen saklan diyor bilmem ne diyor. Geri çıkıyorum.
Odama giriyorum amına koyayım. Kitle kapıyı sikerim. Ne demiş? Bütün kapıları kitle ve saklan. Nereye saklanacağım amına koyayım ya? At. Yatağın altına gir. Aa. Ananı sikeyim, camı patlattı. Tamam, evde hırsız hırsız büyük ihtimal abi. Kapıyı zili çalıyor bak, yokluyor. Hani biri var mı evde diye. Tamam, ses yapmayacağız. O şey zili hani yem atıyor piç. Hani biri varsa gelecek nasılsa diye. Camı kırdığında gelirdim zaten ne oluyor lan diye. Ses yapıyor bir daha hani yokluyor, iyi yokluyor. Bunu duyuyor mu diyor. Kapıda tatlım annen çok üzgün. Ne diyorsun amına koyayım? <laughs> Allah. Bakmam. Yem atıyor bence piç. Gideyim mi? Polisi arayın ya. Brother call nine nine. Ara amına kodumu. Galiba gitmek zorundayız arkadaş. E gideyim. Saklan diyor. Amına koyayım, ver şu şişeyi. Adamın kafasına şişeyi atıp kaçarım. Dur son suyumuzu içelim. Oh guluk guluk. Sikmeseler bari. Sikmeseler bari. Hadi sikeyim orada. Orada. Aç kapı nereden? Abi siktirin gidin bakın şu kapıya ya. Hırsız bey lütfen yakışmıyor. Mom. Call nine one one. Hurry. Aha geldi, vallahi geldi polis.
Şimdi yarrağı yedin oğlum sen. Neredesin? De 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 de. Özgürlük. Memur bey. Adam sikiyorlar. Beni alın buradan. Memur bey. Ha, amına koyayım. Sen kimsin ya? Şşt, al beni. Ne oldu? O piç nerede? Çıksın ortaya. Camı kırdı bir de. Bu mu? Bu mu abi? Oyun direkt kendini kapatıyor ya. Yani bu da böyle absürt, bok gibi oyunmuş bu arada. Ben buna kırk beş lira vermem. Devam hikayesi için. Yarrak gibi yapıyorlar. Çok kötü. Beğenmedim.